Kahramanmaraş deyince akla gelen ilk başlıklardan bir tanesi edebiyat. Zira o topraklardan çıkan edebiyatçılarımız, şairlerimiz malumunuz. 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri başlıyor Kahramanmaraş'ta. Muhabir arkadaşımız Barış Türel konuyla birlikte o noktada bizi bekliyor. Hemen oraya dönelim.
Evet, şiir ve edebiyatın başkenti, yedi güzel adamın şehri Kahramanmaraş'ta üçüncü kez şiir ve Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri düzenlenecek Maraş'ta. Bu konuyla ilgili şimdi detayları Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör'den dinleyeceğiz. Başkanım hoş geldiniz, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Öncelikle neden Maraş ve neden şiir ve edebiyat? Bundan başlayalım başkanım.
Başlayalım. Öncelikle şiir ve edebiyatın başkenti kahraman şehirden, yedi güzel adamın şehrinden herkese merhaba diyoruz. Neden şiir ve edebiyatın başkenti? Çünkü her şehrin bir kimliği var, öne çıkan bir değeri var. Kahramanmaraş'ımızın da öne çıkan değerlerinden biri de şiir ve edebiyat. Burada şunu hatırlatmak isterim. Komşumuz Gaziantep gastronomide öne çıkmış ve UNESCO'ya dahil olmuş bir şehir. Bu Gaziantep'in gastronomi alanında UNESCO'ya dahil olmasının tanıtımında Sayın Cumhurbaşkanımız Kahramanmaraş'ta şiir ve edebiyatta hem uluslararası alanda hem de UNESCO'ya dahil olması gerektiği konusunda bir tavsiyesi olmuştu. Bu şehir kadim bir şehir. Bu şehir şiir ve edebiyatıyla öne çıkan bir şehir. Bu şehir yedi güzel adamın şehri. Dolayısıyla biz öne çıkan bu değerimizi, var olan bir değerimizi hem ulusal alanda hem de uluslararası alanda tanıtmamız gerekiyor. İşte bu nedenle Kahramanmaraş Şiir ve Edebiyat Günlerini düzenliyoruz. Bu sene üçüncüsünü düzenliyoruz. Geçtiğimiz yani 2020 yılında başlamıştık. Her yıl gelişerek devam ediyor ve üçüncü Şiir ve Edebiyat Haftamızı düzenliyoruz.
Evet. Üçüncü kez düzenleniyor. Aynı zamanda UNESCO yolunda Kahramanmaraş. Şimdi şöyle bakacak olursak programın detayına bugün başlayacak değil mi başkanım?
Evet, bugün başlayacak.
Üçüncüsü. Nasıl, biraz içeriğinden bahsedelim isterseniz.
Şimdi biraz da belki UNESCO yolculuğunda da bahsetmekte yarar var. Ben şunu ifade ettim. Kahramanmaraş kadim bir şehir. Şiir ve edebiyat bizde var olan bir değer. Dolayısıyla dedik ki bu değerimizi hem ulusal hem de uluslararası arenada tanıtmamızın çok önemli olduğunu hem şehrimiz hem ülkemiz için. Çünkü Türkiye'den hiçbir şehir şiir ve edebiyat alanında UNESCO'da değil. Biz geçtiğimiz yıl bu konuda çok ciddi bir hazırlık yaptık, çalışma yaptık.
Yedek listede yer alarak bu iddiamızı sürdürüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte bu değerimizi de uluslararası arenaya çıkararak hem uluslararası alanda da bu değerimizi inşallah tanıtmış olacağız. Şimdi Karacaoğlan'dan Necip Fazıl'a, Necip Fazıl'dan Nuri Pakdil'e, Abdurrahim Karakoç'a, Bahattin Karakoç, Rasim Özden Ören, Cahit Zarifoğlu, Akif İnan gibi çok değerli, şu anda da bir çırpıda ismini sayamadığım bu şehrin yetiştirdiği ve bu ülkenin evladının çok değerli şair ve yazarlarımız var. Bunların tabii ki bunlara çok teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun diyoruz. Biz şiir ve edebiyat haftasıyla bir defa dünyanın en prestijli şiir ve edebiyat ödüllerinin verildiği şehir olarak Kahramanmaraş'ı inşallah konumlandıracağız.
Bunun yanında konserler olacak değil mi başkanım?
Evet.
Başka neler olacak?
Bir defa edebiyatla ilgili oturumlar olacak. Bizim tabii ki buradaki temamız, mottomuz, çünkü sözümüz var. Kahramanmaraş'ın, bu toprakların söyleyecek sözü var. Biz de sloganımızı çünkü sözümüz var olarak ifade ediyoruz. Edebiyatla ilgili, şiirle ilgili başlıklarda oturumlar devam edecek. Konserler var. Özellikle İnce Saz konseri, Göksel Baktagir konseri. Öncesinde de çok farklı etkinliklerimiz oldu. Mesela Karacaoğlan'dan bugüne kadar, Karacaoğlan'dan işte Aşık Veysel, Aşık Veysel'den Neşet Ertaş'a, Neşet Ertaş'tan Aşık Mahsuni'ye uzanan bir tabii ki aşıklık geleneğimiz var. Arada da bir sürü sayamadığımız. Aşık Mahsuni de bu toprakların evladı. Aşık Mahsuni ses yarışması da yaptık. Buna benzer başlıklarda oturumlarımız, konuşmacılar, bunlar bu program içerisinde yer alıyor. Son günde dediğim gibi pazar günü finalde 7 başlıkta ödüllerimizi vererek inşallah bunu en iyi şekilde kapatmış olacağız. Evet. Bir de şunu ifade ediyorum. Biz Kahramanmaraş'ın şiir ve edebiyat alanında en prestijli ödüllerin verildiği bir şehir olarak inşallah geleceğe dönük bir hedefimiz var. Bunu da inşallah gerçekleştireceğiz. Şiir ve edebiyatın yanında da bizim tabii birçok sektörde de önde gittiğimiz alanlar var. Bu sayede bakın birçok şehir ülkesinden önce tanınıyor. Şehirlerin yarıştığı bir çağda yaşıyoruz ve şehirler bu potansiyeliyle ziyaret ve turizm alıyor. Kahramanmaraş'ta bu markasıyla inşallah turizm potansiyelini, ziyaretçi potansiyelini her yıl kat kat artırarak devam edecek diyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör yayın konuğumuzdu. Şöyle hemen bir kez daha toparlayacak olursak 23-25 Aralık tarihleri arasında düzenlenecek 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri diyelim. Sözü Maraş'tan merkeze bırakalım.